Çevreci kimliğim var ama benim çevreciliğim insana yönelik değil. Benim çevreciliğim doğaya yönelik. Ben bu hayvanları korumak için mücadele ediyorum. Bir doğa aktivistiyim. Daha dün yaban hayat beslemek için dağlardan geldim. Çünkü hayvanlar zor durumda. Yaban hayatı korumak zorundayız. Doğayı korursanız insanı korursunuz. Her şeyi biyolojik çeşitliliğe borçluyuz. Havada uçan kuşu görmeseydik biz uçmayı düşünemezdik. Hala uçakları yaparken o kuşlardan yararlanmaya çalışıyoruz. Her şeyi doğadan öğrendik. Çok zeki yaratıklar değiliz. Amazon ormanları, tundralar ve planktonlar bizim oksijen kaynağımız. Planktonlar, bu gördüğünüz canlılar oksijenimizin %70'ini veriyor. Geri kalanını biz buradan alıyoruz. Yani biz denizleri kirlettiğimiz zaman aslında oksijen kaynaklarımızı kirletiyoruz. Yaklaşık 30 yıldır bu işi yapıyorum. Çok mücadele ettik ki sizler orayı görebilirsiniz diye. Size görebileceğiniz çok yer bırakıyoruz. Ama şimdiden fark edip sizin de bunu korumanız lazım ki, çünkü bir bakarsın 10 sene sonra gelmiş orası bir tanesi bina yapmış. Bir gitsin, Güven İslamoğlu bize gösterdi, o bina yoktu. O yüzden sizin de korumanız lazım. Şu anda size gösterdiğim yerlerin hepsi sizin de gidip görebileceğiniz yerler, yaylalar. Önemli olan yaylaları kaybetmemek.